Herkese merhaba, Günün Tadı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde kremalı kuzu göbeği mantarlı makarna var. Tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Kuzu göbeği mantarını uzun zamandır merak ediyordum. Diğer adı da morel mantarı. İnternetten sipariş verdim. Şöyle tahta minik bir kasada geldi. Şu an elimde yaklaşık yüz gram kadar mantar var. Toplamda kargo da dahil, kapıda ödeme fiyatı da dahil yüz doksan lira ödedim. Açıkçası bir senedir bu mantarı bekliyordum. Sadece bahar aylarında çıkan bir mantar. İlk çıktığında yanlış hatırlamıyorsam e, Nisan'ın başında yarım kilosu altı yüz lira kadardı. E, Nisan'ın sonlarına doğru dört yüz kırk liraya indi fiyatı. Yani yarım kilo benim için de çok fazla olacaktı. yüz gram satılan bir site bulunca da oradan deneyip almak istedim. Kurutulmuş ve dondurulmuş olarak da satılıyor. Ben tazesini denemek istedim. Fransa'da çok sevilen bir mantarmış. Morel mantarı diyorlarmış Fransa'da. Orada anneler gününde annenizi kuzu göbeği mantarının yemeğin yapılan bir restorana götürmek adettenmiş. Türkiye'den de Fransa'ya ciddi bir kuzu göbeği ihracatı varmış. Birçok videosunu izledim. Videolarda herkes tadının çok güzel olduğunu söylüyordu. Bakalım bugün biz de deneyeceğiz. Klasik alışık olduğumuz mantar görüntüsünden farklı bir görüntüsü var. Şöyle içi boş. Bunun daha büyük olanları da satılıyor. E, onlarda da dolma yapıyorlarmış. Sipariş verirken de dolmalık kuzu göbeği olarak not ederseniz ona göre gönderiyorlarmış. İki tane site vardı internette. Zaten e, kuzu göbeği mantarı alış diye yazarsanız karşınıza çıkacaktır. Herhangi bir yerini soymamıza ya da kesmemize gerek yok. Şöyle gözenekli bir yapısı var. Elinizde e, mantar temizleme fırçası varsa fırçayla da temizleyebilirsiniz. Bende olmadığından sadece suyla yıkayacağım şimdilik. Mantarları güzelce yıkadım. Şu an süzülüyor. E, soğan olarak şu şekilde beyaz soğan kullanacağım. Diğer soğana göre daha tatlı olduğundan kremalı mantara daha çok yakışacağını düşünüyorum. Bir kişilik yemek yaptığımdan soğanın tamamını doğramadım. Bir kısmını şöyle ince bir şekilde hazırladım. Tencereye biraz zeytinyağı koymuştum. Kısık ateşte soğanlarımı kavuruyorum. Diğer taraftan da makarnam için su kaynatıyorum.
Mantarları önce ikiye kesiyorum. Şöyle çok elastik bir yapısı var. İçi de kadife gibi. Dokusu gerçekten çok güzel. Ardından şöyle iri parçalar halinde doğruyorum. Mantarlarımı doğradım. Şöyle soğanlarımı da kavurmuştum. Çok fazla kavurmayacağım soğanları. Mantarları direkt ekliyorum. Mantarları şöyle bir karıştırayım. Kısık ateşte soteleyeceğim. Mantarlar sotelenirken şöyle iri iri doğradığım iki diş sarımsağı da ekliyorum. Aslında bir diş sarımsak da ekleyebilirdim. Fakat sarımsağı seviyorum, yakıştırıyorum yemeklere. Hani siz sevmiyorsanız eğer böyle iri bir görüntüsünü sarımsağı ezerek de ekleyebilirsiniz. Mantarlar yavaştan suyunu bırakmaya başladı. Önce suyunu bırakacak, ardından çekecek. O zamana kadar sotelemeye devam ediyorum. Mantarlar kavrulurken az önce bir tane e, tadına baktım. Küçük bir parçanın. Şimdi krema ekleneceği zaman tadını etkileyeceğinden sade haliyle merak ettim. E, istiridye mantarına benzeyen bir tadı var. Fakat istiridye mantarı daha ete yakın e, tadı. Bunun biraz daha yumuşak. E, değişik bir aroması var gerçekten. Dokusu da çok değişik. Biraz daha diri bir dokusu var. Güzel, lezzetliydi. Şöyle süt kremasını da ekliyorum. Bir paketin tamamını ekledim. Şu an tencere hala kısık ateşte. Krema da kaynayana kadar pişiriyorum. Kaynadıktan sonra da beş dakika kadar daha yine kısık ateşte kaynatmaya devam edeceğim. Yavaştan kaynamaya başladı. Tabii kaynadıkça kıvam da koyulaşıyor. Çay kaşığının ucuyla biraz da karabiber ekledim. Kremalı tariflere karabiber gerçekten çok yakışıyor. Karabiberi ekledikten sonra biraz da tuz ekleyebilirsiniz. Benim makarnanın tuzu biraz fazla kaçmıştı. O yüzden tuz eklemedim. Güzelce karıştırıyorum. Kremayla makarna şöyle bir özleşsin. Kremalı kuzu göbeği mantarlı makarnam hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.